Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
El Ele Kardeşler kanalımıza hoş geldiniz. Ben Elif.
Ben de Yusuf.
Bugün sizlere minişlerin araba gezisini tanıtacağız. İyi seyirler. Aşkım biliyor musun? Şöyle bir güzel bir araba mı alsak ki diyorum. Bizim arabamız çok eskidi hem de çok demode kaldı. Sen ne diyorsun?
Evet.
O zaman şöyle yapalım en iyisi. Benim tanıdığımın bir araba fuarı var. Oraya gidelim. Sonra da arabalara bakıp en iyi fiyatlı olanı alırız. Tamam aşkım, öyle yapalım. Çocuklar giyinin hadi. Araba fuarına gideceğiz. Tamam.
Ay.
Tamam, tamam anneciğim.
Yupi.
Tamam anneciğim, tamam anneciğim. Hadi bakalım giyinin üstünüzü. Giyindik anneciğim. Hadi aynaya bakalım sonra da çıkalım. Ne kadar güzel olmuşum.
Ay. O çıktı.
Çok yakışıklı olmuşum. Ay, çok tatlıyım. Ben de çok güzelim her zamanki gibi zaten. Hadi anne hemen gidelim.
Çocuklar bakın, araba fuarına bak dedik. Merhaba, araba fuarına hoş geldiniz. Size araba göstereceğim ve beğeneceksiniz.
Yuppi, sonunda araba fuarına geldik. Çok güzel olmuş burası. Oo, şuradaki tarz arabaya bakın.
Hadi.
Evet, buradaki tarz arabalar çok güzel.
Size şimdi araba tanıtacağım. O gerçekten güzel araba, halleri elmas kaplı ve çok güzel arabamız.
Bu arabayı ben
Beğendiniz mi çocuklar?
Evet babacığım, ama biz sıradan bir aileyiz. Bu çok ışıklı bir model. Bizim için sade bir araba göstersin abla.
Tamam. O kadar edelim.
Arkada spor arabamız vardı. Çok zaten spor arabası. Güzel bir araba.
Bu sanki diğerinden daha ışıltısız ve daha sade. Bu arabayı çok beğendik babacığım.
Bir tane de arabamız var. O da Jeep. Arkası bir şey taşıyıcı.
Bu arada bu araba da çok güzelmiş. Aslında biz de jip istiyorduk. Hem bu jip çok havalı hem de çok sade.
Çocuklar bir fiyatı kaç lira? Birazcık pahalı olacak. Fiyatı 1000 euro.
Çocuklar ne diyorsunuz? Bu fiyatı bu araba bence çok ideal. Siz ne diyorsunuz?
Evet diyoruz. Ay, hayır diyoruz.
Baba neden hayır dedin? Bence bu araba çok güzeldi. Hem de fiyatı da uygun bu arabanın tarzına göre.
Çocuklar birazcık para kazanırız ve alırız.
Şimdi bir gün böyle bir ay sonra. Bir ay sonra.
Merhaba, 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 hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kayanımızı verdik. Bu arabayı alacağız. Tamam. Paralel oğlum. Arkaya sayacak mısın? Tamam, o arabayı alacağız. Teşekkür ederim. Parayı verdim. Şimdi desinler.
Aa, ne kadar güzel bir araba beğendik.
<laughs> Abla kapat kapat.
Bu araba çok güzel. Hadi gidelim oğlum. Yusuf şimdi tanıtım yenisini için.
Hikayemiz orada bitti. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone tuşuna basmayı ve beğendiyseniz videomuzu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.